Merhabalar herkese ve hiç kimseye merhaba. Bugün biraz Nihat Genç'ten ve onun Bu Çağın Soylusu adlı romanından bahsedeceğim. Ve hemen başlıyorum. Evet, kanalda e, Nihat Genç'in iki kitabından daha bahsetmiştim. Arkası Karanlık Ağaçlar ve Tek Tabanca adlı hikaye kitaplarından bahsetmiştim. Ve sanırım biraz da övmüştüm. Bugün e, Nihat Genç'in Bu Çağın Soylusu adlı kitabından bahsedeceğim. Bugünün tarihini vermek istiyorum. Çünkü şu anda Nihat Genç e, yoğun bakımda, entübe edilmiş durumda. altı Haziran iki bin yirmi beş tarihindeyiz. E, Kurban Bayramı'nda birinci günü. En başta Nihat Genç abimin ve tüm inananların Kurban Bayramı'nı kutlarım. E, ve Nihat Genç şu anda gerçekten zor durumda. Belki boyut değiştirecek yakınlarda. Dünyasını değiştirecek. Belki e, zor olan bir ihtimal gerçekleşecek ve tekrar e, bilinçli hayatına dönecek. Bunu bilmiyorum. E, ancak e, anladığım kadarıyla çok zor bir süreçte e, yaşadığı kanserin dördüncü evresinde. Ben de Nihat Genç üzerine biraz konuşmak istiyorum. Çok kısa konuşmak istiyorum. Önceki videolarda söylediğim şeylerin bir tekrarı diye de düşünebilirsiniz. Eğer o videoları izleyenler varsa. Nihat Genç bir kavganın tarafıydı. Bir vatanperver, bir vatanseverdi. Ancak şöyle bir meselemiz var. O bir yerden sonra yazmayı bıraktı. Daha doğrusu edebiyatla uğraşmayı bıraktı. Edebiyatı bıraktı, romanı, hikayeyi bıraktı. Ve Türkiye belki bir kavgacı, belki bir dava adamı kazandı. Ama çok iyi bir edebiyatçısını, bence muhteşem bir kalemini kaybetti edebi anlamda. Yine yazdı, ancak gündelik konularda yazdı. Yine yazdı, bir kavganın tarafı olarak yazdı. Bir vatansever olarak yazdı ve kendi tarafından dünyaya baktı. Çok yanlış şeyler söyledi, çok doğru şeyler söyledi. Ve ama her zaman satın alınamayan adam olarak e, bulundu, olduğu yerde oldu. Bugün Nihat Genç entübe ve Nihat Genç'in Genç için üzülen yüz binlerce insan var. Onu tanıyan, onu seven yüz binlerce insan var. Ben de Nihat Genç'i çok seviyorum. Nihat Genç'in çok yanlışını gördüm, çok hatalı sözünü gördüm. Ama toplamda Nihat Genç memlekete faydalı bir insandı. Ee, kavga, e, bitmeyen kavga onu çok zorladı. Onun zihinsel olayları, zihinsel olarak bazı süreçleri değerlendirmesinde ona negatif bir etki bile etti. Zor durumda kaldı. Bazen saçmaladığını düşündüğüm yerler oldu. Ama o her zaman Türk Edebiyatı'nın en iyi kalemlerinden biri oldu. Bunu dediğim gibi önceden söylemiştim.
Yazdığı hikayeler Türk Edebiyatı'nın en iyi hikayeleri. Refik Halit kadar iyi, Sait Faik kadar iyi. Ama o bir kavganın tarafı olduğundan biraz görmezlikten gelindi. Biraz kategorik düşünen yüzeysel bir halk. Nihat Genç'in durumunu, Nihat Genç'in e, o edebi cevherini fark edemedi. Fark edenler bunu herkese anlatamadı. Ve o da bir yerden sonra sanki kitaplarının, yazdığı romanların, hikayelerin bir şekilde gücünü insanlara aktaramadı, anlatmadı. Çünkü kavgasının peşinden gitti. Ee, Tek Tabanca kitabında hikayelerini seçti. Seçilmiş hikayelerini yayınladı. Arkası Karanlık Ağaçlar'da yine çok güzel hikayeler yazdı. Ve diğer tüm hikaye kitaplarında, İhtiyar Kemancı'da ve diğerlerinde vesaire vesaire vesaire. Ancak ben bugün Bu Çağın Soylusu adlı kitabından bahsetmeye çalışacağım. Çok kısa. Nihat Genç'in yazdığı ilk romanlardan biri ve Nihat Genç'e sorarsanız yazdığı en iyi kitap veya en iyi roman. Ee, on yıl boyunca devlet memurluğunda bulunmuş, bir hastanede çalışmış Ankara'da ve o e, Ankara'da çalıştığı bin dokuz yüz seksenli yılların Ankara'sındaki yozlaşmışlığı, e, memurların yozlaşmışlığını, müdürler, amirler, memurların yozlaşmışlığını anlattı. Halkın e, az çok iyi kötü iş bulan halkın nasıl devleti soyduğunu veyahut insanın insanın nasıl kurdu olduğunu anlattığı çok özel bir kitap. İnsanın bilinçaltını, bir toplumun bilinçaltını anlatan bir kitap. Sert bir kitap. Genç bir yazarın e, sert bakışlarıyla oluşturulmuş bir kitap. Ama hep saf kalmaya çalışmış, merhametli olmaya çalışmış bir kitap. Siz bir hastanedesiniz kitapta ve bu hastanede bir e, sıradan bir memurun gözünden olan bitenleri izliyorsunuz. Oradaki hastaların durumu, vahim olaylar, vahim ilişkiler, torpiller, e, adam sendecilikler, adamcılıklar. Hani memlekette hiçbir şey mi değişmiyor diye sorduğunuzda pek bir şey değişmiyor cevabını aldığınız bir durumu anlatıyor. E, birçok kişi bunu gördü Türkiye'de. O yozlaşmışlığı gördü. Çalışanlar, gidenler, o hastanelere gidenler, gelenler, e, seksenlerin e, S S K'ları, numune hastaneleri vesaire. Belki bugün de birçok saçma sapan olay oluyor ve biz bunların bir bölümünü e, belki duymuyoruz, belki görmüyoruz ama bunlar yaşanıyor. Ama gören, zeki, gözlem gücü yüksek ve mükemmel bir kalem olan, e, kalemine kefil olduğum, yeteneğine kefil olduğum, yani e, bunu yanlış algılamayın, ben bir otorite olarak bunu söylemiyorum. Ben binlerce kitap okudum ve ben Nihat Genç'in kaleminin çok özel bir kalem olduğunu düşünüyorum. Muhteşem bir kıvrak zeka, alabildiğine güzel bir Türkçe, E, ve o Türkçeyi esnetebilen bir yazar. Bazen kupkuru bir dille yazabilen, bazen muhteşem uzun monologlar yazabilen, istediğinde Marcel Proust olan, istediğinde Refik Halit Karay'a dönüşebilen çok büyük yetenekli bir yazardan bahsediyoruz. Karakter yaratmakta hiç de zorlanmayan bir yazardan bahsediyoruz. Ama dediğim gibi bir davanın, bir kavganın içinde ister istemez edebiyattan uzaklaşmış, yani çoğu zaman kitaplarını bile bulamadığınız bir yazardan bahsediyoruz. Bu çağın soylusu şu an piyasada var mı bilmiyorum. Ne kadar var ondan emin değilim. Ee, ama iletişim yayınlarından çıktı. Sonra cadde yayınlarından çıktı. Sanırım şimdi Veryans'ın e, yayınları falan varsa veya başka bir Pankuş yayınları gibi belki oradan çıkıyordur. Ama ne yazık ki e, bir e, dava adamı kendi edebi dehasına nasıl ihanet ederin de resmi oluyor biraz Nihat Genç. Bu ihanet kelimesini tabii çok ağır bir e, anlamda kullanmıyorum. Ama hakikaten biraz kendi edebi yeteneğini sırtını dönmüş bir yazardan bahsediyoruz. Bakıyorsunuz Bu Çağın Soylusu kitabında bir toplumun bilinçaltına iniyor. Hikayelerinde insanların inanılmaz güzel tahlillerini yapıyor. Olaylara çok farklı yerlerden bakıyor. Bir hikayesini hatırlıyorum. Şeye kafayı takmış. Ee, Ankara varoşlarında çocuk intiharları konusuna kafayı takmış. Ve bunun neden olduğunu, neden bu işin olduğuna dair uzun uzadıya yazmış. Hassas bir insan. Kah Bosna, Bosna Hersek'i yazıyor. Kah Diyarbakır'daki e, kuşçuları yazıyor. Kuşları yazıyor. Kah bir bakıyorsunuz Ankara varoşlarındaki gencecik ölümleri yazıyor. Bir bakıyorsunuz toplumun bilinçaltına iniyor. Hastanelere iniyor. Bir bakıyorsunuz bir ara sokakta bir lahmacuncunun, pidecinin hayatını anlatıyor. Ve en güzel tarafını söyleyeyim, çok güzel anlatıyor. Nihat Genç çok iyi bir yazar. Nihat Genç çok büyük bir yazar. Ve Nihat Genç şu anda e, ölümle cedelleşiyor. E, entübe durumda. Belki bu hayata gözlerini yumacak ama kalplerde bir yeri olacak. Biz onu yanlışıyla seviyoruz. Saçma sözleriyle seviyoruz. Doğru sözleriyle, yanlış sözleriyle seviyoruz. Ama samimiyetiyle seviyoruz. Ve Nihat Genç'in önünde şapka çıkartıyoruz. İyi ki varsın büyük usta. Ortalık sahtekar, kendini yazar zanneden yazarcıklarla dolu. Gerçek bir yazar, çok büyük bir yazar. Aramızdan belki ayrılmak üzere. Ben de buna bir tanıklık etmek istedim. Evet, Bu çağın soylusu. Lütfen edinin, okuyun. O güzel Türkçeyi görün, o gözlem gücünü görün. O bazı yerlerde aksayan e, tekniği görün ama görün. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar diliyorum.